Müsaitsen konuşalım mı? Ah! Meşgul. Rahatsız etmek istememiştim Selim Bey.
Ha Tuğçe ha. Ha. Sana da iyi geceler.
Ay bir canım bile dememiş ya, şuraya bak.
Ay canım benim.
Saat çok geç oldu Ayşegül. Bilgisayarda lak lak yapacağına biraz uyusan iyi olur yani.
Uyardığın için teşekkür ederim ama uyumadan önce erkek arkadaşımla biraz konuşmak istiyorum izin verirsen. Aa, meşgul mü? Kimle konuşuyor ya? Bu saatte hem online hem meşgul. Ne yapıyor ki? Aman neyse. Geldim canım. Neyse biraz bekleyelim.
Ya niye cevap vermiyor ki? Ya yoksa biriyle mi konuşuyor? Kimle konuşuyor? Ya çok merak ediyorum.
Sakın aklından bile geçirme.
Ya niye geçirmeyecekmişim canım? Hem o benim erkek arkadaşım. Bilgisayarın içinde neler olup bitiyor, kimle konuşuyor hepsini öğrenmem lazım.
Bak, bu çok tehlikeli. Bir aksilik olursa o bilgisayarın içinden çıkamazsın.
Selim odada yok. Demek ki odada olmadığı için cevap yazmamış. Hı, hazır o burada yokken bilgisayarına biraz göz atsam herhalde sakıncası olmaz. Nereden başlasam? Ay, İnanmıyorum canım benim. Benim resmimi koymuş. Heh, çöp kutusu. Aa, çöp kutusu bomboş. Sürekli temizliyor herhalde. Bakalım burada ne var? Heh. Ay benim resimlerim. Ders notları. Ya internetteki yazışmalarımızı bile saklamış. Canım benim. Aa bu da ne? Aa Tuğçe'den geliyor. Demin iyi geceler dedim ama şunu yazmayı unuttum. Tatlı rüyalar Selim. Ne yapacağım ben?
Uyudu herhalde.
Aa, ya inanmıyorum. Her yer karanlık oldu. Ya yardım edin! İmdat! İmdat! Aa! Yardım edin! İmdat! İmdat! Ya bilgisayarın içine hapsoldum. Ne olur kurtarın beni. Ya burada kaldım ben.
Şuna bak, hala yerde sürünüyor.
Of başım ay.
Akşamdan kalma da ondan.
Ertesi gün baş ağrısı olmasa vallahi her gün her gece yirmi dört saat içerim ha.
Ya Duman, senin kendine kastın mı var? Niye kendini bu kadar salıverdin?
Dayanamıyorum artık. Bunaldım diyorum, bunaldım.
Oh. Müşterimdir. Merhaba, buyurun.
Selda Hanım.
Evet.
Merhabalar, ben pastancı Müşfik Bey'in kızıyım. Kendisi biraz halsiz de pastaları almaya ben geldim.
Aa, öyle mi? Nesi var? Geçmiş olsun.
Ee, önemli bir şey değil, mevsim değişikliğinden herhalde.
Arabanız var mı?
Var var, ben pastaları alayım hemen gideceğim.
Tamam, ben paketlemiştim, hazır zaten. Gelin içeri, ben de taşımanıza yardımcı olayım.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Buyurun.
Merhabalar, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aman Allah'ım. İşte arayıp da bulamadığım kadın.
Ah, kediniz mi var? Ne şeker.
Ya öyledir.
Sevebilir miyim?
Sev tabii, sev beni. İzin verin yoksa konuşmam ha.
Ee, yani tabii istiyorsanız sevin. Tabii korkmuyorsanız.
Ah, bu şeker şeyden korkulur mu? Gel bakayım, gel bakayım.
İşte dünyanın en güzel yerindeyim.
Çok şeker.
Ben sonsuza kadar burada yaşamak istiyorum.
Ben bir Ayşegül'e bakayım. Müsaadenizle memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İyi günler.
Tamam.
Ay Selda, ay ne yapacağız şimdi?
Ay canım benim, sev beni, sev. Ne tatlı şeysin sen. Adın ne senin? Ha, adın ne?
Aferin sana.
Ya kimse yok mu? Ya kimse yok mu? Yardım edin bana ne olur, bilgisayarın içine hapsoldum. Ya kurtarın beni. Ya of. Ya ne yapacağım ben şimdi? Ya buradan da çıkamıyorum ki. Ya hiçbir yere de gidemiyorum. Ne olur yardım edin. İmdat!
Ayşegül! Ayşegül neredesin? Allah Allah, haber vermeden çıkmış olamaz. E, yatak da toplu, hiç açılmamış gibi. Kitapları burada. Forması burada. Bak, bilgisayarı da açık bırakmış.
Ayşegül Selim'in bilgisayarında.
Ne?
Vallahi ben ona gitme dedim ama dinlemedi.
Çok teşekkürler Selda Hanım.
Rica ederim, babanıza çok selamlar. Geçmiş olsun.
Baş üstüne söylerim.
İyi günler.
Hoşça kalın. Hoşça kal şeker kedicik. Bay bay.
Elveda deme bana. Gitme güzel kadın, gitme.
Kudurdun Duman sen, kudurdun.
Selda, Selda başımız büyük dertte.
Ne oldu?
Ayşegül kurtarmamız lazım.
Ne var, ne oldu?
Sen bilgisayardan anlıyorsun değil mi?
Ha, evet anlıyorum.
Ay o zaman hemen Selim'in evine gidip bilgisayarı açman lazım. Herhalde bilgisayarı kapattı, Ayşegül de içinde hapis kaldı.
A, ne, ne işi varmış orada?
Ay herhalde içinde ne var ne yok merak etmiş, girmiş içine karıştırmak için. Ondan sonra da hapis kalmış kapatınca. Neyse sen bir an önce git Ayşegül'ü kurtar, söyle hemen okula gelsin. Benim bir an önce çıkmam lazım, derse geç kalacağım.
Tamam tamam ben hemen gönderirim. Of.
Günaydın.
Günaydın. Dün akşam mesajıma cevap yazmamana çok bozuldum.
E dedim ya işim vardı, meşguldüm.
Hmm, peki öyle olsun.
Şey, Ayşegül'ü gördün mü?
Iy, görsem de görmemezlikten geldiğimi zaten biliyorsun.
Eski Tuğçe geri geldi ha?
Ne yapsaydım? Ne yaptıysam senin dikkatini çekemedim. Bari ben de kendim gibi olayım dedim. Iy, zaten Ayşegül gibi davranmak var ya çok sıkıcıydı. Iy, git git. Hey millet bana bakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.